Bugün NAZSAN Makine'deyiz. Ahmet Bey ile röportaj yapacağız. Öncelikle merhaba Ahmet Bey.
Merhabalar Ali Bey.
İlk sorumla başlıyorum. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Öncelikle tekrardan merhabalar. Ee, Ben Ahmet Cemil Işlakça, NAZSAN Makine bünyesinde üretim direktörü olarak görev yapmaktayım.
NAZSAN Makine hangi sektörde hizmet veriyor?
NAZSAN Makine olarak müşterilerimize makine yedek parça imalatı, otomotiv, tarım, iş makineleri sektöründeki dişli imalatlarında yardımcı olmaktayız.
Bir dişlinin kalitesini belirleyen en önemli faktörler nelerdir?
Öncelikle e, kalite ihtiyaca göre belirlenmelidir. Ama sektör bazında kullanılan dişlilerin imalatlarında malzeme, ölçü ve uygun dişli sertleştirme işlemleri bu kriterlerden bazılarıdır. Dişlerin çalışmasındaki en önemli konu olan dişli profillerinin standartlara uygun olarak da açılması çok önemli bir konudur.
NAZSAN Makine'de dişli üretim süreci nasıl işliyor?
Dişli üretim sürecimiz tamamen I S O dokuz bin bir kalite yönetim sistemine göre işlemektedir. İhtiyaç olarak belirtilen teknik resmin üretim ekibimiz tarafından fizibilite raporlarının yapılmasıyla başlar. Akabinde torna, freze, dişli açma işlemleri raspalama veya taşlama prosesleriyle devam eder. Her aşamadan, her prosesten sonrasında Klingenberg dişli ölçüm cihazında profillerinin kontrol edilmesi, C M M ölçüm cihazımızda ölçülerinin kontrol edilmesiyle devam eder. Her aşamada kalite ve ölçü onayları alınarak işlemler tamamlanır.
Sohbetiniz için teşekkür ederiz. Anlattıklarınız ve NAZSAN Makine bünyesinde gördüklerimiz kadarıyla üretimlerinizde müşteri memnuniyeti ve kaliteyi ön planda tutuyorsunuz. Özellikle kalite vazgeçilmeziniz.
Tabii ki, kesinlikle öyle. Kalitenin yönü NAZSAN Makine.